Merhaba arkadaşlar, bu videomda Premiere Pro efekt, geçiş efekti nasıl yapılır onu gösteriyorum sizlere. Burada iki efekt göstereceğim. Birisi Premiere Pro'nun kendi otomatik yapmış olduğu efekt. Diğerini de biz yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Videolarımızı yükledik ilk önce. Görmüş olduğunuz gibi iki tane videomu yükledim. Şimdi ilk Premiere Pro'nun kendisinin geçiş verdiği efekti uyguluyorum. Onun için iki videonun ortasına geliyoruz. Buradan sağa tıklıyoruz. Buradan Apply, buna tıklıyoruz. Ok. Görmüş olduğunuz gibi kendisi otomatikman efekt attı. Gördünüz. İsterseniz bu efekti büyütüp küçültebilip uzatabiliyorsunuz. Biz bir uzatalım böyle gördüğünüz. Efektin üstüne tıklıyoruz, uzatıyoruz. Gördüğünüz gibi biraz daha geç geçiş yapıyor. Evet. Geçiş tamamlandı. Bu Premiere Pro'nun kendi efektiydi. Çok basit bir yol. Kolay. Direkt iki videonun ortasına geliyorsunuz. Sağa tıklıyorsunuz. Apply dediğinizde direkt efekti atmış oluyor. Şimdi bir diğer efekt ise kendimiz yapacağız. Onu da gösteriyorum. Şimdi ilk önce yapmamız gereken videonun birini yukarıya kaydırmak. Alttaki videoyu geliyoruz. Efekti uygulamak için videoyu alt tarafa, biri üst tarafta kalacak bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buradan sol taraftan aşağıdan alt kısımda Circle yazıyoruz. Buradan çıkan Circle'ı üst videoya atıyoruz. Yukarıda efekt kontrolüsünden Circle ayarlarımız açıldı şu anda. Buradan Invert Circle yerine tıklıyoruz. Blending modda da Stencil Alpha yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ekranda yuvarlak bir dairemiz çıktı. Şu anda efektin başlayacağı kısma geliyorum. Alttaki videonun başına geliyorum. Buradan yukarı videoya tıklıyoruz. Circle efektimizin ayarları açıldı. Buradan Radius saat imgesine tıklıyoruz. yetmiş beş nokta sıfırı sıfır yapıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta imgemiz açıldı. Videomuz başlıyor. Efektin de burada bitmesini istiyorum. Onun için de buradan tekrar tıklıyorum. Buradan tekrar bir imge açılıyor. Bu sıfırı ekranda görmüş olduğunuz gibi büyütüyorum. Daire büyüyor. Dairemizi büyüttük, büyüttük. Evet, şu anda efekti uyguladık. Efekti uygulamadık, pardon. Yukarıdan son imgemizi buradan ease out diyoruz. Geçiş efektini biraz daha yavaşlatıyor bu şu anda. Evet, şimdi tekrar izleyebiliriz. Videomuz geliyor. Yuvarlak daire içinde geçiş efekti uygulamış oluyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi. Bu da kendimizin yaptığı bir efekt. Görmüş olduğunuz gibi daire içerisinde geçiş efektini uyguladı. Arkadaşlar, bu iki efekt bu kadardı. Bence çok kolay bu iki efekt. Daha önceki Premiere Pro derslerimde de zoom efektinin nasıl yapıldığını ve facecam'in nasıl yapıldığını anlattım. İsterseniz buraya koyabilirim. Siz tıklayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Diğer Premiere Pro taktiklerinde görüşürüz.